Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri ve bizleri canlı yayında izleyen değerli hemşehrilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İ B B'nin Eyüpsultan ilçemizdeki yatırımlarını ve gündemdeki konuları değerlendirmek üzere söz aldım. Birinci konu İ E T T hatlarının düzenlenmesiyle ilgili. Ali Bey böl- Ali Beyköy bölgesinde son yıllarda hizmete alınan M yedi Yıldız hattı ile T beş Ali Beyköy Cep Otogarı Eminönü hat, tramvay hattı ile birlikte bölgedeki yolcu alışkanlıkları büyük oranda değişime uğramıştır. Bu değişimle birlikte bölgedeki otobüs hatlarının kademeli olarak düzenleme yapılarak kamu kaynaklarının verimli kullanılmak üzere yolcularımıza aynı kaynaklardan daha fazla hizmet verilmesini sağlanmaktadır. Bu anlamda bu aktarma merkezleri ile T on altı, T, T M on altı hatları ve elli M elli hatları ile on altı tane hat oluşmuştur. Bu hatlar ile mahallelerdeki yolcularımızın çevredeki merkez noktalara tek biletle gitmesi sağlanmıştır. Yine Eyüpsultan ilçesindeki diğer bir konu ilçemizdeki etkinlik alanı, etkinlik merkezleri. Bir tane kreş Güzeltepe Mahallesi'nde açılmış, faaliyetini devam etmekte. Üç tane kreşimiz yirmi dört, iki bin yirmi dört Mart döneminden önce açıl-, açılacak olup Güzeltepe, Karadolap ve İslam Bey mahallelerinden oluşmaktadır. Mart iki bin yirmi dört sonrasında da yine Yeşilpınar, Emniyettepe ve Akşemsettin mahallelerinde diğer kreşlerimiz faaliyete geçecektir. iki bin yirmi dörtten sonra da proje aşamasında olan bir adet kreşimiz bulan, bulunmaktadır. Değerli arkadaşlar, yine önemli bir konu katı atak, katı atık merkezine araçlarıyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Bölgemizde Hasdal Katı Atık Merkezi olarak bir hizmet veren bir katı atık merkezi açılmıştır. dokuz tane farklı ilçede yedi yirmi dört hizmet sunmaktadır. Bu katı atık merkezinin iki bin yirmi iki Ekim döneminden sonra tüm ilçelerimizden yüz on adet tır ile sefer yapılmaktadır. Bu dönem içerisinde söylendiği gibi kazalar yapılmamakta olup sadece bir kaza gerçekleşmektedir. Bu da, bu kaza da yine vatandaş sağlığıyla ilgili olmamış, e, Kısaca olay şu anda atlatılmıştır. Yine bu konuyla ilgili personellerin eğitimiyle ilgili bir denetim yapılmış mıdır diye bir soru vardı. Bu konuda belediyemizin güvenli sürüş eğitimleri sürekli yapılmakta olup işbaşı hatırlatma bilgileri de devam etmektedir. Yine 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 Eyüpsultan ilçesindeki kentsel dönüşüm çalışmalarıyla ilgili bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Eyüpsultan ilçesinde üç adet kentsel dönüşüm çalışması riskli alan ile yapılmaktadır. Akşemsettin Çırçır Mahallesi riskli alan, Çırçır Mahallesi otuz üç ada ve Alibeyköy Mahallesi'ndeki dört yüz seksen yedi adayla ilgili çalışmalar yapılmaktadır. Diğer bir kentsel dönüşüm çalışması da Karadolap Mahallesi otuz, otuz sekiz ada ile beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanun ile devam etmektedir. Yine İ B B'nin plan proje çalışmaları kapsamında yüz on üç ada, yine Karadolap'taki Alibeyköy uygulama planı ve riskli yapılara ilişkin plan notları da düzenlenmiştir. Değerli arkadaşlar, yine Eyüp Sultan'daki dere ıslahıyla ilgili iki
Sayın Hatip, Sayın Hatip bir saniye, bir saniye. Değerli arkadaşlar, şu an salonda çok fazla uğultu var. Çok fazla uğultu var. Lütfen sessizliğe riayet edelim.
Eyüp Sultan'daki dere ıslahına değinecek olursak iki bin on dokuz Haziran'dan itibaren Bağ Deresi, Koru Deresi, Alibeyköy Deresi olmak üzere toplamda bin beş yüz elli metre dere ıslahı yapılmıştır. Yine Atatürk Caddesi, Silahtarağı Mahallesi, Altınboynu tesisleri çevresinde de bütün çalışmalar bitmiş, hizmete alınmıştır. Eyüpsultan ilçesinin Güzeltepe Mahallesi ve çevresindeki bölgelerle ilgili ve Kağıthane Sefaköy içme suyu tüneli de devam etmektedir. Yine İ B B'nin planlanan, planlanan yatırımları kapsamında Eyüpsultan ilçesi Göktürk Kemerburgaz Mahallesi sınırları içerisinde bulunan Cendere Mahallesi'nde ana kol ve yan kollar dere ıslahı de, imalatı da devam etmektedir. Dere ıslah güzergahında mülkiyet problemleri olduğundan bu, bu planın uygulanması için terklere gerek bulunmaktadır. Mülkiyet ve imar problemleri çözülmesine müteakip dere ıslahı imalatı yapılacaktır. Yine Eyüpsultan ilçesin, ilçemizde iki bin on dokuz ile iki bin yirmi üç yılı içerisinde Eyüpsultan'da çok güzel projelerimize devam ediyoruz. Özellikle hatırlatmak isterim ki Haliç tramvay hattının son hattına kadar bizler açtık. Eyüp Sultan'daki kent ormanını bizler açtık. Yıldız Mecidiyeköy hattını bizim dönemimizde açıldı. Eyüp Sultan'da tarihi değerlerine bizim dönemde sahip çıkılıyor. Yeşil alan düzenlemeleri Eyüp Sultan'da bizim dönemimizde Silahtarağa Gençlik Parkı, Haliç Parkı, Teleferik, Teleferik Meydanı'yla bizim dönemimizde gelişti. Haliç kıyıları dip, dip temizliği ve devam etmektedir. Eyüp Sultan'daki Altınboynuz sosyal tesisi bizim dönemimizde açılmıştır. Eyüp Sultan'da çocuklara ücretsiz halk sütü bizim dönemimizde açılmıştır. Cep otogarı ve Edirne Kapı metrobüs üst geçidi bizim dönemimizde açılmıştır. Okullara sosyal tesis ve spor kulüplerine yardımlar bizim dönemimizde devam etmiştir. Bizim dönemimizde üreticilerimize tarımı ve hayvancılığı canlandırıyoruz. Küçükbaş ve büyükbaş yem desteği bizim dönemimizde sağlanmıştır. Yine Eyüp Sultan'da doğalgaz hattı köylere ulaşmıştır. Eyüp Sultan'da kız öğrenci yurdunu bizim dönemimizde açılmıştır. Eyüp Sultan'da deniz taşımacılığı konusunda vapurlarımızı Kadıköy, Kasımpaşa, Fener, Hasköy ve Sütlüce ile Eyüp Sultan'a bağladık. Beşiktaş, Kabataş, Karaköy ve Sütlüce ile Eyüp Sultan'a vapur hizmeti bizim dönemimizde gelmiştir. Yine sosyal yardımlarımız, nakdi yardımlar, ev eşyası yardımları, ihtiyaç sahiplerine hasta bezi bizim dönemimizde devam etmiştir. Haliç'te İgdaş Parkı içerisinde Beltur ve kütüphaneyi bizim dönemimizde açılmıştır. Ağaçlı bölgesinde özellikle yaşlıların sağlıklı ve aktif yaşaması için Doktor Mustafa Kemal Gavuzoğlu Vakfı tarafından Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nin çalışmalarını temelini bizim dönemimizde attık. Eyüp Sultan'da öğrencilere sen de oku desteği, ihtiyaç sahibi, şehit, yak- şehit yakını, engelli öksüz çocuklara bizim dönemimizde nakdi destek verilmiştir.
Eyüp Sultan'da özellikle üç tane büyük tesis açtık. Bir tane, bir tanesi biyometanizasyon, bir tanesi katı atık aktarma merkezi, bir de katı atıkların dönüşümüyle ilgili. Bunların hepsi bizim dönemimizde açılmıştır. E, hemşerilerimize daha sağlıklı hizmet sunmak amacıyla Halk Sağlığı Merkezi Nurtepe'de açılmıştır. İ B B ders atölyeleri hizmetimiz devam etmektedir. Ali Beyköy Cep Otogarı'na ulaşımı daha iyi yapmak amacıyla cep otogarına yüz ton asfalt kullanılarak yollar yenilenmiştir. Annelere toplu taşımada ücretsiz yararlanması için sıfır dört yaş çocuklu annelere kart Eyüp Sultan'da da beş yüz altmış sekiz bin anneye faydalanılmıştır. Eyüp Sultan'da ihtiyaç sahibi ailelere yüz seksen sekiz aileye yeni doğan desteği verilmiştir. Eyüp Sultan'da yedi bin beş yüz T L'lik desteği üç bin sekiz yüz kırk kişi, kişiye burs desteği verilmiştir. Yine Edirne Kapı Metrobüs durağının doğu girişinde bir üst geçit yaptık. Eyüp Sultan'da bölgesel istihdam ofisini ilk defa biz açtık. Moğolova kemerinin gün yüzüne çıkarılması bizim dönemimizde yapılmıştır. Mezarlık ve restorasyon çevre düzenlemeleri her gün çalışmalarımız miras ile beraber devam etmektedir. Eyüp Sultan'daki Hasan Hüseyin Korkmazgül Kütüphanesi'ni bizim dönemimizde açtık. Eyüp Sultan'da bin altı yüz öğrenciye Kırtasiye Derneği'nin desteğini bizim dönemimizde verdik. iki yüz otuz bir haneye tersine göç desteğinde bulunduk. Eyüp Sultan'da oda yerinde atıktan tüketilmiş tesisini biz açtık. Haliç kıyısındaki tarihi Feshane binasını biz restore ettik ve hizmete açtık. Özellikle Art İstanbul Feshane sergi salonlarıyla sanat dünyasından zengin içerikler sunan kütüphanesiyle beraber kongre ve atölye okuma alanlarıyla şehrin en büyük kültür ve sanat merkezi olmuştur. Sayın Başkanım, Eyüp Sultan'da başkanımızın dediği gibi her şey çok güzel olacak. Saygılarımı sunuyorum.